Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Tekrardan bir aradayız. Bugünümün konuğu başarılı oyuncumuz ve influencer Zeynep Özkaya bizlerle. Çok yiyen mi, çok yapan biri misiniz acaba?
Hazal'cığım hiç öyle gözükmüyor. <laughs>
Çok fazla bir şey yaptığında bu sefer hep sana kalıyor. Hep sen yapıyorsun. Evet. Siz de mesela yapmamak için bilerek kötü yaptığınız falan oluyor mu hiç? Yok. Ben yapıyorum da.
Ya şöyle, ben açıkçası evdeyken emin miyiz ya?
Toparlanacak, toparlanacak. Zaten şu an kestik. Mayalanmış yoğurdumuz var orada. Ay yoğurt diyorum, <laughs> babam gitti, hamurumuz var. Bunu siz beklemeyeceksiniz diye şey yaptık.
Şaka. Size helal olsun. Desenize ben stres oldum burada. Evet.
Güzel yoğurursunuz. Malzeme tam. Düşürseydim ne yapabilirdiniz ki?
Hiçbir şey yapamazdım.
Elinizi yakmayın. Dikkat edin, gayet iyi duruyor bu arada.
Gayet iyi.
Hamuru falan. Böyle değil mi?
Ha.
Hayır.
Ha, ikinci de böyle böyle yapacağız. Tamam.